Başla. <laughs> Yüksek sesle onu. Bir başlık ses kaç varmış. Başlık <laughs> bir kaç. Bir tanesi nereye? Kurabiye getiriyormuş. Kodunu nereye gidiyoruz? Başlık bir kaç. Şey, yemek yemek. Hmm. Hayır. Kurabiye getiriyorum demiş. Şuna. gelmiş. Tık tık tık. Galiba şunu şunu Sonra da büyük, büyük annesi ne yemiş? başlıklı şunu yemiş. Abi bir ağzı gelmiş. Kurtu o oh, fişenden vurmuş. Karnını yağmış. Ke, kesmiş. Şey, kuran. Um, Kanı sıkmış. Bak lük lük ışık şu O da ölmüş. Ali, Ali'ye anlat şimdi. Anlattım ya. şimdi bunu videoya çekeceğiz. İki şimdi Ali'ye anlat. Biz Ali varmış. Hadi çek. Çekiyorum zaten. Ali varmış. Ya bu ne? çekiyorum çekiyorum. Hadi sen anlat. Hadi bebeğim. Hadi bu, bu gelmiyor. Geliyor ya. Bu bu. Videoya çekiyorum videoya. Video çekiyor şimdi izleyelim. Hadi hadi. 2-3 başla. Ne ya? Bak ne? Hadi hadi bak. Süre doluyor hadi. Hadi bebeğim. Hani? Ali'ye anlatacaksın şimdi. Şimdi Ali'ye anlat ondan sonra izleyeceğim.